Para Ajansı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çin'in otomotiv devi B Y D'nin nasıl otomotiv sektöründe büyük bir devrim yarattığını, rakiplerine nasıl bir fark attığını ve gelecekte nasıl bir konumda olabileceğini detaylıca konuşacağız. B Y D'nin başarısının ardındaki stratejileri, teknolojik yenilikleri ve pazar yeniliklerini incelerken Tesla ve diğer büyük otomotiv devleriyle olan rekabetini de ele alacağız. B Y D bin dokuz yüz doksan beş yılında Çin'de bir batarya üreticisi olarak kuruldu. İlk yıllarda cep telefonları ve diğer elektronik aletler için bataryalar üreten şirket iki bin üç yılında otomotiv sektörüne adımını attı. Bu hamle ise B Y D'nin elektrikli araç pazarındaki temelini oluşturdu. iki bin sekiz yılına girildiğinde B Y D ilk seri üretim olan plug-in hibrit otomobilini piyasaya sürdü. O dönem dünya genelinde büyük otomobil üreticileri elektrikli araçlara henüz yatırım yapmaya başlamışken B Y D bu konuda öncü oldu. Şirket Çin hükümetinin de desteğiyle batarya teknolojisini çok daha ileri bir seviyeye taşıdı ve sektörde kendini konumlandırdı. iki bin onlu yıllarda B Y D sadece binek araçlarla sınırlı kalmayarak elektrikli otobüsler ve ticari araçlar da üretmeye başladı. Bu anlayış şirketin sadece bireysel tüketicilere değil, toplu taşımaya yönelik büyük projelere de yönelmesiyle sonuçlandı. Bugünlerde B Y D'nin elektrikli otobüsleri dünya genelinde birçok şehirde aktif olarak kullanılıyor. B Y D batarya üretimindeki deneyimi sayesinde elektrikli araçlar için yüksek performanslı ve güvenilir bataryalar geliştirdi. Özellikle Blade batarya olarak bilinen yeni nesil bataryaları enerji yoğunluğu ve güvenlik açısından sektörde önde geliyor. Bu bataryalar sadece B Y D araçlarında değil, aynı zamanda Tesla ve Toyota gibi devler tarafından da oldukça tercih ediliyor. Blade bataryanın en büyük avantajı ise lityum demir fosfat teknolojisine dayanması. Bu bataryalar termal kaçak riskini minimize eder, yani aşırı ısınma ve yanma riski oldukça düşüktür. Ayrıca enerji yoğunluğu açısından daha verimli olup çok daha uzun ömürlüdür. Ayrıca Tesla'nın bazı modellerinde L F P bataryalara geçmesi B Y D'nin ne kadar güçlü bir teknoloji sunduğunun bir göstergesi. B Y D üretim süreçlerinde dikey entegrasyon stratejisini benimseyerek batarya üretiminden araç montajına kadar bütün süreçleri kendi bünyesinde gerçekleştiriyor. Bu yaklaşım maliyetleri düşürürken kalite kontrolü de arttırıyor ve tedarik zinciri sorunlarını minimize ediyor. Örneğin Tesla gibi şirketler bataryalarını dışarıdan tedarik ederken B Y D kendi bataryalarını üretiyor ve tedarik zinciri konusunda tamamen bağımsız ilerliyor. Bu durum küresel çip krizinin ve batarya tedarik sorunlarının yaşandığı şu dönemlerde B Y D'ye büyük bir avantaj sağlamış durumda. B Y D geniş ürün yelpazesi sayesinde farklı müşteri segmentlerine de hitap ediyor. Sedan, S U V, ticari araçlar ve elektrikli otomobiller gibi çeşitli modellerle pazarda yer alıyor. Ayrıca uygun fiyatlı modeller sunarak geniş bir kullanıcı kitlesine hitap etmeyi amaçlıyor. Bu strateji özellikle gelişmekte olan pazarlarda B Y D'ye avantaj sağlıyor. Örneğin Çin'de sadece lüks segment için değil, orta sınıf tüketiciler için de elektrikli araçlar sunarak geniş bir kitleye hitap etmekte. B Y D ayrıca Avrupa'da daha kompakt ve rekabetçi modeller sunarak pazar payını arttırmayı hedefliyor. Şirketin Almanya, İngiltere ve Fransa gibi pazarlarda gelişme stratejisi büyük bir hızla ilerliyor. B Y D sadece Çin pazarını değil, küresel ölçekte de büyümeyi hedefliyor. B Y D'nin en büyük rakiplerinden biri olan Tesla, şu an küresel ölçekte lider konumda olsa bile B Y D'nin sunduğu uygun fiyatlı modeller ve güçlü batarya teknolojisi Tesla'nın pazar payını tehdit ediyor. Ayrıca B Y D'nin Çin hükümetinden aldığı teşvikler de rekabette büyük bir avantaj sağlıyor. B Y D, çevre dostu üretim süreçleri ve sürdürülebilir odaklı yaklaşımlarıyla da dikkat çekiyor. Şirket, fosil yakıtlı araç üretimini iki bin yirmi iki yılında tamamen bitirerek tamamen elektrikli ve hibrit araçlara odaklandı. Bu otomobil sektöründe büyük bir dönüm noktası oldu. B Y D ayrıca sadece otomobil üretmekle kalmayıp enerji depolama çözümleri geliştirerek yenilenebilir enerjiye yönelik yatırımlar yapıyor. Örneğin güneş panelleri ve batarya depolama sistemleri gibi projelerle enerji sektöründe kendine yer edinmeye çalışıyor. B Y D, Ar Ge'ye yaptığı yatırımlarla da öne çıkmakta. Otonom sürüş teknolojileri, akıllı araç sistemleri ve enerji depolama gibi alanlarda yenilikçi çalışmalar yapıyor. Bu teknolojik yenilikler B Y D'nin rekabet gücünü oldukça arttırıyor ve pazardaki konumunu ve gücünü güçlendiriyor. Özellikle otonom sürüş kısmında B Y D'nin geliştirmiş olduğu yeni sistemler Tesla'nın otopilot teknolojisiyle rekabet edebilecek seviyeye gelmiş standartta. Çin'de hükümetin desteklediği otonom sürüş teknolojileri B Y D'ye büyük bir avantaj sağlıyor. B Y D ayrıca son yıllarda satış rakamlarıyla da dikkat çekiyor. iki bin yirmi üçün son çeyreğinde beş yüz yirmi altı bin dört yüz dokuz adet elektrikli otomobil satarak Tesla'yı geride bıraktı. Bu başarı B Y D'nin pazar liderliği konusunda önemli bir adım attığını bizlere gösteriyor. B Y D'nin batarya teknolojisindeki uzmanlığı, dikey entegrasyon stratejisi, geniş ürün yelpazesi ve küresel pazar hedefleriyle otomobil sektöründe rakiplerine fark atıyor. Sürdürülebilirlik ve yeni teknolojilere verdiği önemle de gelecekte adından daha da çok söz ettireceği tahmin ediliyor. Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi, ayrıca abone olmayı unutmayın. Diğer bir videoda görüşmek üzere.